Dediler ki Ali Poyrazoğlu gelecek, üç yüz elli dört yüz kişi. Bize bir haftalık eğitim verdi ve eğitimin sonunda da kimin kalıp kimin gideceği belli olacak. Shakespeare oynuyoruz. Melekler, peygamberler koruyun bizi. Ben dedim bu kadar klişe oynamayın bunu dedim yani. Ben onu ışın kılıcıyla oynadım. <laughs> Melekler, peygamberler koruyun bizi. <laughs> Kimse gülmedi. Aynı böyle. <laughs> Bir hafta sonra açıklanacak artık isimler. Seçilmişim ben. Uyuşturucu bağımlısı bir gencin hayatını. Arkadaşım dedi bunu oynayacağım. Al dedi sen de bunu oyna. Abi ben gittim eve. Vermidon'u aldım. Lastik buldum, şırınga buldum. Saat gece on iki bir telefon. Annem Allah belanı versin çocuk dedi. Dedim ne oldu ya? Dedi eve gel. Dedim saat gece on iki dedim. Ben nasıl para bulup eve geleceğim? O uyuşturucuları nasıl para bulduysan dedi. Benim odayı temizlerken onlara rastlıyor. Avuçlarımda. O gecemizi sanki böyle Gülseren Budayıcıoğlu yazmış. Masum Kırmızıgül çekiyor. Tamam açıklıyorum dedim. Tiyatro hazırlanıyorum. Bunlar malzemeleri dedim. Babam tiyatroyu duyunca bayıldı. <laughs> Sonra ertesi gün sağlık ocağına götürüyorlar. Ya diyorlar ki adam diyor ki ya saçmalamayın bu çocuk işte vermidon bu bir şey yok falan. Bir geldiler abi hiçbir şey yaşanmamış gibi. Ay Okan bizi çok korkuttun vallahi annem dün akşam dedi. Geçti dizisini izledi ben de.